Depresen abisi beni bir dinle.
Ay evet, bugün beyler sizle birlikte Valorantta
Ses trole devam.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Selam.
Ha, o programı ben de biliyorum.
Aha, program biliyormuş.
Bir tane bebek sesi var. Aa, bir dakika bir dakika. Sen ben bir yerden tanıdık geldin. İkinci oyuncu.
Şimdi güzel bir şey seçeceğim.
Sen bordo musun? Harbi harbi, evet. Geçen de videoyu karşılaştım.
Oğlum
Sen buradasın değil mi? Ya o ya da farklı bir troll. Kanka reis sen konuşma, sesin çok kötü geliyor.
Evet, adamlar çatışmada, biz hemen şuradan.
Ya konuş da sesini mikrofon üzerine alçalt.
Buradan sesimi duyuyor musunuz?
Duyuyoruz.
Şimdi şov yapma vakti.
Göre. Eğer oysa mutelemeyeceğim.
Evet beyler, görüyorsunuz ayrımcılığı. O yüzden muteye yiyoruz. Ayrımcılık burada. Ünlüyseniz mute yok ama trollseniz sıçtınız. Valorant böyle bir oyun beyler. O yüzden trolleyeceğiz. Çünkü intikam.
Beyler Sage'e küfür etmek yok. Adam oyunda yeni herhalde, baksanıza bir seviye.
Seyirci küfür etmek mi yok?
Belki adam profesyonel.
Ay ay.
Kapat aslanım, kapatma diyen mi var?
Konuşsana, çok güzel oluyor.
Of of. Buradan Ghost mu Şerif mi?
Ses güzel, ses güzel, hadi sesle konuş.
Ghost mu? Silah çekmiyoruz tabii ki. Bıçakla raşlarız lan biz.
Bana bunu alana 1000 VP.
La siktir. Ha.
Teçhizat lazım.
Evet beyler, bordo olduk sonunda. Şaka yapıyorum tabii ki. Bordo telif atma abicim, ne olur abi.
Olmaz.
Çekemiyorum ağzını sıçayım.
Böcek.
Ah!
Eziciye balığı gora kelletennim. Amına koydumun ibnesi.
Yok ben dedim.
Beyler bir girdim, darma duman edip geri çıktım. Şerif zamanı.
Şşt. Sage bak, konuşmak için V tuşunu kullanabilirsin.
Ay ay.
V'ye basılı tut konuş. V'ye basılı tut konuş. Öyle konuşabiliyorsun.
Feyza Lara 21 ve adam buna yeri. <laughs> Abi Valorant mı? Hadi bismillah, tek mermi. Ağzına sıçayım. Reis'e bak lan, bir bomba attı.
Bela sal, bela sal, bela sal.
Oğlum bir tane düzgün oynayanınız yok mu ya?
Ne yapıyorsun oğlum?
Melodime kalkadan ritmim ile geliyor.
Adam eğime bak diyor ağzına.
Eğime bak.
<laughs> Adamı vuramadın, eğime bak diyor. <laughs> Git cross'umu değiştir.
Oğlum hiç kimsenin skill almadı.
Körlerin savaşı.
Evet, şimdi Vandal Show. Ver lan şu Spike'ı.
Beleşe.
Karşıda Yoru varmış. Daha yeni gördüm. Nerede bu millet?
Dolduruyorum.
Nerede? Aha. Reyna iyi misin Reyna?
Ne oluyor kardeşim? Ne bu?
B'de düşman görüldü.
Korktum oğlum, nerede bu devlet?
Spike ortada düştü. Dolduruyorum.
Ananı avradını.
Bir düşman kaldı.
Aa, körlerin savaşıydı demin vuramadım.
Kolay ölmem.
Oğlum Vandal'dan mı anlıyorsunuz ya? Al sana Vandal.
Bu mu gerçek Vandal'ın buysa zıpla. Var değil mi sende?
Oğlum ya ağzınıza sıçayım bak şimdi takımı muteleyeceğim ha.
Yok lan bu benim.
Ay, ay.
Bende asil yağmacı Deli Pop da var.
Buradan biri geliyor. Ses aldım. Kaya ağzınıza sıçtı ya.
Spike B'de düştü.
Tek bir kili ben mi aldım Allah aşkına? Açılın lan bela.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum adam zıplayarak vurdu lan, Reyna'ya bak. Zıplayarak sıktı adam. Sen.
Oğlum ben orada harbi nasıl zıplayarak vurdum lan. Şöyle zıplayayım dedim ya çat gitti. Ağzına sıçayım. Montaj derken izleyeceğim bu videoyu. Ve 3'e 1 yeniliyoruz. FF.
Feyza. Bak B tuşuna bas. B tuşuna bas, silah istedim. Al onu bana.
Teçhizat lazım.
Bak B'ye bastım, sol tarafta oyuncular var. Orada satın al butonu var. Ona satın al.
Evet, bu buna yürümüyorsa ve bu da erkek değilse ben <laughs> neyim? Şaka lan şaka, kız olabilir. Ve bizim umurumuzda ama o yüzden ulti. Aha pezevengi bulduk. Orada.
Başladı. Yakıştırın.
Ananı vuramadık.
Şuraya kur Reyna. Reyna kur şuraya Spike. Reyna.
Ya ney Reyna Reyna ya, kes.
Kör savaşı ya. Anana 30 canım var. Aha.
Dolduruyorum.
Ay. Ölüyorduk.
Bir düşman kaldı.
Depresyon bir seyir. Oh. Rushlıyoruz o yüzden.
Çanta yolda. Çanta yolda. Spike'ı yerleştir.
Ya
Spike
Son 30 saniye.
Reyna.
kim bana verdi ya? Oğlum ya. Spike hangi gerizekalı bana verdi? Bu arada
Reyna siksin sizi.
Her şeye yetiyor.
ay şu Sage'i sal.
Bak silahların üstüne tıkladım.
Adam belki pinti. Sana ne?
Ananı. Aa, buradan bir kill geliyor. Yolla birini.
B'de düşman var. Dolduruyorum.
Gelsin de ben bir... Aa.
Salsana bana onu, salsana bana onu Reyna.
Adam nerede amına?
Oğlum ölüyordun lan, kurtardım hayatını.
Buradan bir kill daha geliyor.
Bir düşman kaldı.
Buradan bir kill daha geliyor. Kim zıpladı lan orada? Aa, Spike'ı kimse almıyor değil mi? Spike'ı bir kişi bile almıyor değil mi? Bak şu Spike'ı
Spike burada. Spike ben.
biriniz neden almıyor? Oha, 11'e 3 oynuyorum. Aha, tarihe geçecek.
Son 30 saniye. Spike yerinde.
Pat. İnşallah kayıttayımdır. Evet, kayıttaymışım. Nerede oğlum bu adam, bela atması gerek. Ve benim o var ya şu nerede o geri zekalı. Aa, orada bak. Onun yüzünden benim belam gitti.
Reis bunlar adam olduğu için mi sıkıyorlar?
Ben gidiyorum ya. Ve Spike'ı bir kişi kontrol etmiyor değil mi?
Orada.
Of, takımda bir bozukluk var ya.
Oğlum Spike'ı niye boş bırakıyorsunuz?
Adam gördüm lan.
Vuramıyordum ha. 4 dedim.
Belamı neden çaldın Jet?
Ne silahı abi? Ne silahından bahsediyorsun abi?
Silah değil, belamı neden çaldın?
Yoru'yu aldım, onu mu diyorsun?
Evet.
Ama orada Yoru seni öldürecekti. Adam senin arkadaş aldı.
Bir şey olmaz.
Oğlum Yoru beni öldürmeyecekti orada.
Ben arkadaşım abi.
Ben bekliyordum, bıçlayacaktım. Ağzına sıçayım ya.
Ya bak senin videolarını izliyorum ben.
Açıl ya.
Bordo değil ya. Bordo olsa skin olurdu.
Aynen Ejder de oynuyor.
Bilmiyorum.
Sage.
Burada değilim. Buna niye anlamıyorsunuz?
Sage gel yanıma Sage. Sage gel, geliyorum senin yanına doğru Sage. Sage dur.
Bir düşman kaldı.
Sage sabit dur Sage.
Alışmışım can çekmeye.
Feyza sabit dur Feyza.
Ya abi sus.
Feyza arkanı dön, arkanı dön. E'ye bas, E'ye. E'ye bas. Feyza E'ye bas.
Düştü.
Sessizlik!
Lan Sage. Abi oyunu öğretiyoruz, niye öğrenmiyorsun?
Ananı avradını kayıtta değilmiş. Oha oğlum 10 dakika olmuş. Neyse bu videodan bu kadar beyler. Şunun roketini izleyelim diyeceğim. Ultisi boşa gitti. Hadi beyler görüşürüz. Bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın.